Hadi. Çizginin dışına gideceksiniz hadi. En sona kadar koş. Koş koş koş. Dönme dönme. Aa, çok az gidiyor.
Ya bu Ahmet aslında iyi oynar da dörde beşe kadar oturmasa daha da iyi.
Ben bu Ahmet o sen bir şey var ya, bir şey var mı? Yoksa bu böyle geberik olmaz böyle ya.
dörde beşe kadar otur Mehmet amca.
Ya doğrudur. Doğrudur. Dörde beşe kadar oturuyordur ha. Yoksa sen ne hiç böyle hare şey yok ya. Beklediğim hareket hiç yok. Göremiyorum seni ya. Boyun uzun, ne smaca gidiyor, ne şey diyorsun ya. Ne zıplıyorsun.
Mehmet amca boyu uzun da yüksek apartmanların üst katları genelde boş.
Uyuşuksun ya, denize gitmiş gibi bir halin var ya. Ha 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 işte. Ha. Gördün mü? Çalışırsan oluyor ama çalışmıyorsun, uyuşuksun ya.
Keşke kalksaydın ya.
Bok gibi kamera. Otur hele.
Hadi be, hadi be. Oraya değil, beş oraya, beş oraya. Ya Mutlu yapma ya. Yok. Ben de
Güvenlik ya.
Ya ya.
Hadi
Beraber vallahi.
Yolda kalktı. Devam.
Mantık gelmedi.
Yavaş yavaş hadi.
Ya burası o.
Oğlum nerede?
O tam ben ihtiyacım ama yapacaktım da edecektim de.
Yok.
Niye?
Hayır. Oğlum peki yavaş.
Oğlum bak ben sana normal rağmen uğradım. Ya ben de
Abi.
Gidecek De yapacaktım.
Bak. Ya. Yavaş. Tamam. Yavaş. Bizim yavaş. Yavaş. Berabere mi yine? Tamam seksen dokuz, seksen dokuz. Hadi imdat.
Hemen. Gel buraya.
Öyle olur. Vallahi Mehmet amca gel. Dikkatli.
Üç dakika oldu, kapatayım mı?
Vur onu.
Mahmut abi.
Ne? Hadi bir dakika.
Arkaya.
Devam. Yavaş yavaş.
Mahmut abi üç dakika oldu.
Ya mutlu olmuyor ya. Oo.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Hakem Bey, filan vardı. Filan var. Hakem. Hakem. Filan var lan.
Evet, evet, evet efendim filan.
<laughs> Ya bu millet bu kamerayı görünce niye böyle kibarlaşıyor? <laughs>
Evet.
Gel. Gel.
Hasan on, karşılayan on yedi.
<laughs>
Lütfen şu kamerayı kapatın.
Şöyle dur ya.
Ya oğlum on kere neden olmadı işte. Haris! Bravo. Bravo. Mehmet dayı bak bu iki etti ha. Dünden beri iki etti.
<laughs>
Ablam ben.
Ulan bunlar bilmiyor. Çocuk yine hiçbir yapma ya. <laughs>
Ee, onlar
Gel Fatma abla.
Bahçelere indiler. Bahçelerde yayılıyorlar bahçede.
Cihan şu arkadaki.